Evet arkadaşlar, herkese ilginç, yeni, şaşırtıcı bir videodan daha merhabalar. Bugün ekiple birlikte PUBG Mobile'ın yeni oyununu inceliyoruz. New Station, New State, öyle bir şeyler, ortaya karışık bir şeyler. Arkadaşlar bakın, açık konuşuyorum. Ekip olarak darma duman etmeyi planladığımız oyun bu. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ekip öyle değil mi?
Aynen de öyle abi.
Aynen de öyle.
O zaman sizlerle birlikte izleyip yorumlayacağız biz. Bakalım, kısa bir video zaten. Yine her zamanki gibi uçaktan atlıyoruz.
Al.
Standart.
Aynen. O değişmemiş.
Klasik.
Oo.
2051 yılında geçiyor oyun bu arada. Birebir aynısı ama yani evler değişik. Buraya saçma sapan abidik gubidik metrolar getirmişler. Bunu İstanbul'a döndürmüşler bunu.
Abi 51'de öyle o.
Tabi 51'de metro var zaten. 2020'de yok, 51'de var. Neyse, havada drone muron var.
Tabii.
İzleyelim.
Ha bak.
Aa,
Nişangahı gördün mü?
Lazere değiştirmiş.
aynen. Lazer.
Abi lazer değiştirmişler değil. Bildiğin Valorant.
<laughs>
Yani biraz daha yenilikçi yapmışlar.
Neyse, devam.
Devam edelim.
Devam.
Abi bir de bakış açısı değişmiş baksana.
Bak. Bak, bakış akış. Ne? Bakış akış akış bakış.
Bak ben öyle mi dedim ya?
Bakış açısını geç.
<laughs>
Ben söyledim ya, öyle söyledim.
Yok bu bence BŞN oynuyor ya.
Ha.
O yüzden de.
Bak şuna bak.
Hayır bak.
Of.
Bu mükemmel.
<coughs>
Abi elektrikli motor detayı on numara olmuş.
Şey, benim ben bundan gezerim sadece adam öldürmem ki.
Bak agacım. Ducati. %99 Ducati bu motor. Bak kalıbımı basarım Ducati.
Çok iyi ama.
R20.
Aa buggy. Elektrikli buggy.
Bakın
Bak
Cam
ince bir
camlar.
gelmiş.
detay, ince bir detay.
Oy.
Eğer böyle bir, yani gerçekte de oyunda da olacaksa bilmiyorum, çok güzel olur. Cam seslerinden adamları da bulabiliriz artık. Bir de arkadaşlarımızı da çok sağlam trolleyebiliriz cama sıkıp. Çok güzel bir detay olur. Normal PUBG'de vardı zaten. Bu yeni oyuna da gelirse harika olur.
Aynen.
Adrenalini gördün mü?
Adrenalin. Aynen.
Değişmiş biraz. Aa bak 6x galiba bu.
O nişan.
Abi 6x'i geç. Şu nişancı ne? AVM mi bu?
Bu ne?
Aynen.
Bora 12 abi.
Bak.
Kanat.
Efsane. O araç da çok güzel.
Bak. Üf.
Tesla.
Bak kurşun geçirmiyor, gördün mü camlar?
Ha.
Aynen.
Bak iyi bak. Güzel bir detay.
O zaman arabada adam öldüremeyeceğiz.
Yok, öldürebileceğiz bence ama arabanın canı gidecek. Camı değil. Bak burada çok güzel TF döner.
Abi bak.
Ya birebir aynı yerler sadece geliştirilmiş.
Burası Miramar ha.
Bak burası da şey.
O Erangel'e döndü.
Neydi?
C bak bomba.
C. C aynı.
C binalar aynen. Bak şu bombaya bak. Kırmızı ledli RGB bomba. Işıklı mışıklı. <laughs> Tamam mı?
Şekilli şekilli.
<laughs>
Bak.
Ha?
Aa,
Şu detay. Bak. Yakalayıcı.
Runik münik her şey gelmiş.
Abi ortaya karışık yapmışlar. Bak.
Box ama güzel. Cidden güzel.
Harbiden güzel. Ya inşallah bütün telefonlar, bilgisayarlar kaldırabilir ki herkes oynayabilsin. Bir de grafik detayları falan harika, bayıldım. Cidden oyunun grafikleri çok güzel.
diğerine göre daha iyi. Normal PUBG. Aynen. Bak 4x'i kes. Bak 4x'i gördün mü? Değişmiş biraz.
Yalnız bir kör oluş izledik ama orada olsun.
<laughs> Ah!
Vay be.
Aracın kapısı
Arabanın
Bak gördün.
düştü.
kapısı düşüyor.
Mükemmel bir detay bence.
Bence de. Aracın kapısının açılması, kapıda cover alman çok güzel.
Aa, gördün mü?
Neyi?
Bu galiba yeni Red Zone olacak, havadan füze yağması.
Aynen.
Ya inşallah
Aynen de öyle.
Ya artık Red Zone yok.
bozulur. İnce detaylar çok güzelleştirir çünkü oyunu.
Bu güzel olmuş.
Abi bir de düşünsene, görüyorsun ona göre kaçıyorsun.
Abi çok güzel olur. PUBG New
Bayağı
Gördün mü ölme
State.
iyi.
efektini?
Yok.
Yere düşüyorsun.
Uy.
Uf.
Can bizimkini hatırlıyorum. Bir de adamlar dimdik oluyor.
Ha, bizim Xiaomi telefonlarda şey var. O adam öldükten sonra yeniden hologramı çıkıyor.
Agacım harika. Ya bunun da biraz abartma payı vardır. Ama oyunun güzel olacağını düşünüyorum.
Ben de.
Peki Kürşat Bey, size bir soru. PUBG 2 gelirse mobile'i siler misin?
Bu mu? PUBG 2'den kastım.
Aynen. Aynen.
Agacım ben şey yaparım ya. Büyük ihtimalle buna daha fazla yoğunluk veririm. Çünkü yeni oyun henüz hilesini bulamamışlardır bunun. Biraz rahat ederiz. Araplar maraplar da bunu biraz geç keşfeder diyeceğim. Yorumlar Arap dolu büyük ihtimalle. Daha anlam makanlam makıp tayyare tayyare diye diye dolanırız burada. Bu yani. Cidden bu.
Abi peki PUBG 2'de ilk sezondan Fatih olmamız yok mu?
Hı hı.
Yani en üst kademe neyse de.
Agacım burada Fatih mi olur? En üst kademe robotik mi olur?
Aynen.
Onu da bilmiyoruz. Bakalım.
Bence bunun rütbeleri değişirler.
Bence de. Diğeri kadar ilgi çeker mi? Oynanılır mı? Oynanılır bence. Çünkü PUBG gitgide mobil oyunculuk sektörünün en üstüne çıkmaya başladı. En üst çıtasını yarattı yani normalde böyle bir oyunculuk yok. Bence tutulur ve izlenir. Oynanılır da.
Ben, bence de.
Tutulur, tutulur.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Biz kendi yorumumuzla oyunu size anlatmaya çalıştık. Oyun geldiği zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.